EREĞLİ Belediye Meclisi Temmuz ayı olağan toplantısı 3 Temmuz Çarşamba günü yeterli çoğunluk sağlanamadığı için 4 Temmuz Perşembe günü toplanan meclise ek gündem ve gündem maddeleri üzerinde yapılan tartışmalar damgasını vurdu. Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık, toplantının açılışında bir önceki gün toplantıya iştirak etmeyerek oturumun gerçekleşmemesine neden olan AK Partili ve bağımsız üyelere katılımlarından dolayı teşekkür etti.
Ama arkadaşlarımız da gelmiş vaziyetteler. Muhalefetteki arkadaşlarımız hem bağımsızlar hem de AK Parti grubu. Onlara meclisimize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Çok mutlu olduk sizi görünce.
Yoklamanın ardından toplantı yeter sayısının olduğunu söyleyen Posbıyık, ek gündem maddelerini aldı. AK Parti grubu ve bağımsız üyelerden gelen ek gündem önerilerini alan Posbıyık, önerileri okuduktan sonra mevcut öneriler biri dışında kanuna aykırıdır. Bu nedenle oylama yapmaksızın gündeme almayacağım dedi. AK Partili Yusuf Kalay, Esra Alpago ve bağımsız üyeler Nejat Bakan, Halil Bozkuş ve Fevzi Ekşi, Meclis Başkanı'nın önerilerin kanuna uygunluğunu denetleme yetkisinin olmadığını, gündeme alınıp alınmaması için oylamaya sunmakla görevli olduğunda ısrar ederek tepki gösterdiler.
İptal edilsin şimdi hazırlanan önerge meclisten olmasın. Yasa değil, yasal değil bu, böyle bir şey olmaz.
Siz oylarsınız Sayın Başkanım.
Hayır, ben oylamam, yasal olmayan şeyleri meclise sokmam.
Oylarsınız. Önergeleri gündeme oylamak zorundasınız.
Efendim sokmam, mahkemeye veririm ben.
Tamam.
Karadeniz'de bir Belediye Meclisi Başkanı.
Önergeyi okuyacaksınız Sayın Başkanım.
Lütfen efendim tesadüfü bozmayın lütfen. Rica ediyorum.
Özür dilerim Sayın Başkanım.
Ben ne yapılacağını biliyorum ben. Bu kanuni bir şey değil. İmar Komisyonu kararını iptal edemez meclis.
Kendi önergenizi reddediyoruz. Sizi protesto ediyoruz.
Çok üzülüyorum. Evet, reddedilmiştir.
Söz
Evet, reddedilmiştir. Normal şekilde devam ediyor. Gündemin bu haliyle kabul edenler,
Gündemi bu halde reddediyoruz.
gündem maddelerini kabul edenler,
Sayıyı yüksek sesle öğrenebilir miyiz?
etmeyenler,
Sayıyı
Gündemi reddediyoruz. Gündemi bu şekilde reddediyoruz.
tek tek sayar mısınız?
ya ayıptır, hiçbir işe yaramıyorsunuz. Şu meclisi çalıştırmakla ne yapacaksınız?
Önergelerinizi okuyun.
4 ayımız kaldı, 4 ayımız. 4 ay. Benim zaten meclisten para falan istediğim de yok.
Sonucu açıklayın.
Kendi kendinize oynuyorsunuz, Ereğli halkına rezil oluyorsunuz.
Sonucu açıklayın.
Yazık günahtır ya.
Sonucu açıklayın.
Rezildir. Almıyorum gündeme. Kanun önergeleri gündeme almam.
Tamam, biz de sizin yeni gündeminizi
Ben belediye okul başı değilim. Ben konulara hakimim. Çalışıyorum dersime. Siz çalışmıyorsunuz. Siz oyun oynuyorsunuz. Ereğli halkı oyun beklemiyor. Çalışma bekliyor. Gündemi kabul etmezse
Evet. Onu da bilmiyorsunuz avukatınız olmadığı için.
yapmayın meclisi
Yapmayın bize ne? Bizim hiçbir şey bildiğimiz yok. Biz tembel gelsin.
Havale edelim.
Çalışmadınız mı dersin?
Reddettik tamam, bitti ya. Hepsi gelecek gündem.
Biz bu saatten sonra hiçbir şey kabul etmiyoruz. Bu saatten sonra
Efendim?
Ama ya yazık günahtır ya, ayıptır ya. Allah ayıptır ya.
Şu anki meclis toplantısında bizler önerge verdik. Meclis üyeleri ve meclis başkan görüşmek üzere meclise önerge verebilirler. Siz bunu meclis gündemine almak zorundasınız, oylanır. Bu kanuna aykırı, bu kanuna aykırı değil deme hakkına sahip değilsiniz. Kanun diyor ki verilen önergeler meclis gündemine alınır. İkincisi arkadaşlar ihtisas komisyonlarının oluşmasıyla ilgili önerge vermişler. Kanun der ki ihtisas komisyonları bağımsız ve siyasi partilerin oy oranına göre temsil edilir. Meclis oran değişmiştir. Arkadaşların 6 tanesi bağımsız olduğu için şu an ihtisas komisyonunda temsil hakkı vardır. Kanun bunu emrediyor.
Teşekkür ederim.
Sizin bunları gündeme almanız lazım.
Teşekkür ederim.
Bunları ben gündeme almıyorum deme hakkına sahip değilsiniz.
Teşekkür ederim.
Meclis bunu onaylar. Ama şu anki yaptığınız, ben bitirmedim.
Teşekkür ederim.
Hayır bitirmedim Sayın Başkanım, ben bitireyim.
Anlaşılmıştır.
Şu an yaptığınız, oyladığınız gündem reddedilmiştir. Sizin bu tavrınızdan dolayı. Şu saatten sonra bu meclisin konuşacağı bir şey yok. Çünkü gündem reddedilmiştir.
Efendim, sağduyuya davet ediyorum. Onaylayacağız ve de ekseriyet olduğu için de geçecek bu önerge. Bu önergenin geçmesi önemli değil ama 1880 yılında kurulan bir belediyede böyle bir gaflet ve delalet olamaz. İmar planları yapılmış, revizyondan geçmiş, askı müddetine girmiş, askı müddetinde itirazı yapılmamış bir yer hakkında belediye meclisinde karar almak bir vehamettir ve Ereğli Belediyesi'nin 1880 yılından beri gelen demokratik yapısını sarsacak nitelikte bir karar olacaktır. İkaz ediyorum. Buna okey diyenler, bu karara okey diyenler bir kanun aykırılığı içerisine gireceklerdir. Buradan geçeceğine inanıyorum. Geçer ama geri döneceği de muhakkak. Çünkü bunun revizyonu yapılmış, askıya çıkmış, askıda itiraz olmamış, şıkır şıkır her şey geçmiş, planlar uygulanmaya başlamış. Ben belediye meclisinde bugün çoğunluktayım, ekseriyetteyim ama ben belediye meclisi olarak bunu da yaparım demek samimi duygularımla söylüyorum. Yanlış bir olaydır, ayıptır. Ereğli Belediye Meclisi'nin demokratik yapısına uymayan bir olgudur. Lütfen bir yanlış yapmayın diye belediye meclis başkanı olarak sizleri uyarıyorum. Geçirin, geçirmenize şey yok. Biz hayır diyeceğiz. Bu oyuna alet olmayacağız. Bir de Ereğli'nin demokratik meclis yapısına aykırı bir hareketin içerisinde olmayacağız. Ama sizleri rica ediyorum, uyarıyorum. Yani böylesine demokrat bir meclisi kişisel meseleler için yanlış kararlar almayın, yazık günah olur diyorum. Tekrar uyarıyorum. Buna rağmen oylamaya sunuyorum. Buyurun, kabul edenler. Sayar mısın lütfen?
Saydık mı? 10. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Bunun altına meclis başkanı olarak da şerhimi koyun lütfen. Kanuna aykırı bir olgudur meclisin yaptığı.
EREĞLİ Belediye Başkanı Halil Posbıyık, meclis toplantısında AK Partili Yusuf Kalay'ın Meclis İhtisas Komisyonlarının seçimi önerisinin ilk gündem maddesi olarak görüşülmesi önerisinde dikkate almayarak toplantıya 5 dakika ara verdiğini söyledi.
Seçimin komisyonu havale etmesi gerekiyor. Burada komisyon havale edecek sadece imarla alakalı yer var. Hukukla alakalı yer var. İhtisas komisyonu oluşturması direkt seçim yapılacak.
Hayır efendim, yaptırmam.
Öyle bir şey yok efendim.
Komisyona gidecek.
Yaptırmam demek.
Ara veriyorum. 5 dakika ara.
Yaptırmam demek.
Yaklaşık yarım saatlik aradan sonra kürsüye gelen Posbıyık, başka bir açıklama yapmadan görüşmelerde yaşanan gerginliklerden dolayı meclis toplantısını 7 Temmuz Pazar gününe erteliyorum diyerek CHP'li meclis üyeleriyle toplantıyı terk etti.
Ortam çok gerginleştiği için, gerginlik yürüdüğü için oturumu 7 Temmuz saat 10'a bırakıyorum. Oturum kapanmıştır. Pazar günü 7 Temmuz'da saat 10'da toplanmak üzere hepinize iyi günler, sağlıklar diliyorum.
Hayır, hayır, hayır. Şu an hukuk.
Kalay, toplantının ertelenemeyeceğini ifade ederek TÜZÜK'te meclis başkanının acil durumlarda toplantıyı terk etme hakkı vardır. Ancak bu durumda toplantı yönetimini ikinci başkana devreder ve toplantı devam eder. Fakat şu an ikinci başkan da toplantıyı terk etti. Bu tamamen TÜZÜK'e aykırıdır, dedi.
7 Temmuz'da nasıl toplanmayı düşünüyorsunuz? Ben onu çözemedim ya.
Ya Yusuf Bey, her türlü kanunu sen biliyorsun ya.
Elimde abicim ben ya
Demek ki bir yere soruldu ki söylendi ya.
Hadi tamam, öyledir, doğrudur.
senin sorduğun yerleri ben ezbere biliyorum.
Sizin bildiğiniz doğrudur.
Yani yaptığınız
Yargıya gidersin.
Öyledir Sayın Başkanım.
hukuka aykırıdır.
Daha önce gittiğiniz gibi yine yargıya gidersiniz,
Doğrudur, sizin dediğiniz
Yaptığınız
alırsınız
doğrudur Sayın
hukuka
oyunuzu.
Başkanım.
aykırıdır.
Sizin dediğiniz
Meclisi
doğrudur. Alkışlıyorum sizi.
terk edemezsiniz.
Bravo. Bravo. CHP meclis üyesi
Sayın basın, biz meclise devam ediyoruz.
Devam. Basın tarafsızdır. Basından bir tane meclis başkanı seçiyoruz.
Şimdi size buradan okuyacağım yerini bulsam. Meclis başkanı acil durumlarda meclisi terk edebilir. Meclis ikinci başkanına toplantıyı devam etmekle ilgili yetki verebilir. Fakat meclis başkanı terk etti. Meclis ikinci başkanı da toplantıyı terk etti. Normal gündemimiz daha henüz açılmadı bile. Normal gündem bugün her şekilde görüşülmesi lazım. En azından bir maddenin görüşülüp ondan sonraki maddelerin görüşülmek üzere meclis kararıyla başka bir tarih ertelenmesi lazım. Şu an yapılan tamamen hukuka aykırıdır.
Bunun sonuçlarını ileride hukuk olarak alacağız ama biz de şu an böyle şeyle ilk defa karşılaşıyoruz.
Acil durumlarda terk edebilir değil mi meclis
Buna çalışamamış.
Şimdi meclis başkanı, meclis yöneten meclis başkanı acil durumlarda meclis yönetmek üzere meclis ikinci başkanına yetkiyi vererek meclisten ayrılabilir.
başkanı?
Bu yetkisi var. Fakat gündem görüşülmek üzere başlamış meclisi böyle cümbür cemaat terk etmek tamamen hukuka ve meclise aykırıdır. Meclis iç yönetmeliğine de aykırıdır. Ben bunları size vereceğim. Şimdi yapılan hareket şu, arkadaşlar büyük bir ihtimalle telefonla işte o yandan bu yandan arkadaşları çağırmak gibi duruma düştüler. Ne işte burada meclis toplantısı başlamıştır. Gündem okunmuştur. Gündeme ek ilaveler, önergeler gündeme alınmasıyla oylamıştır. Bu gündemin açılması gerekir. Yani şu an yapılan tamamen hukuksuz bir şeydir. Artık bir şey de söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bu korku nedir? İstenilen şeyler çok afaki şeyler değildir. Arkadaşların çok spor alanı istenmiştir. Pazar yerindeki arkadaşlarımızın sıkıntıları vardır. Pazar yerinin imar tadilatının değiştirmesi istenmiştir. Bakın size kanunu aynen okuyorum. İstenilen şeylerden, istenilen şey. İhtisas komisyonları her siyasi parti grubunun ve bağımsız üyelerin meclisteki üye sayısının meclis üye tam sayısına orantılaması suretiyle oluşturulur. İhtisas komisyonlarındaki oran değişmiştir. Alttan arkadaş bağımsız olmuştur ve ihtisas komisyonlarında kendilerini temsil etme hakkını kanunlara vermiştir. Bu görüşülecektir. Artık yorum kamuoyunundur. Söyleyecek fazla bir şey bulamıyorum.
Ereğli Belediye Meclisi Temmuz ayı ikinci oturumunda yaşananlar sonrası AK Parti İlçe Başkanı Fatih Çakır, partisinin belediye meclis üyeleri, CHP'den istifa ederek bağımsız kalan meclis üyeleri ve CHP'den ihraç edilen Fevzi Ekşi ile birlikte konuyu değerlendirmek üzere Ereğli Kaymakamı İbrahim Çay ile görüştüler. Basına kapalı gerçekleştirilen görüşme sonrası kaymakamlık binası çıkışında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Çakır, gelişmeleri meclis üyeleriyle birlikte değerlendirdiklerini söyledi.
Arkadaşlarımızla birlikte bunları değerlendiriyoruz. En son sonuç haline getirdikten sonra yasal haklarımızı da araştırdıktan sonra bir basın açıklaması yapalım. Ama Halil Bey yeterli sayısını bulamadığı için kendisinin istediği meclisi yönetemeyeceğinden dolayı, istemediği kanunların çıkacağından dolayı milletin seçilmiş meclis üyelerinin hakkını gasp ederek adeta kaçmıştır. Kendisinin acizliğini gösteriyor. Bunu hep birlikte değerlendireceğiz. Hukukçularımızla, mali idarelerle, İçişleri Bakanlığı'yla gerekli bilgileri alacağız. Aldıktan sonra basının açıklaması yapacağız arkadaşlar.
Şu ana kadar yaptığınız araştırmalarda, uygulamada hukuksuzluk yönünde bir şey tespit ettiniz mi?
Ya mutlaka var ama bugün için bir şey söylemek erken. Biz belgelerle konuşan bir zihniyetin temsilcisiyiz. Bizim parti anlayışımız da budur. Biz arkadaşlarla bunu değerlendirelim. En sonunda basına bilgi vereceğiz. Hepinize teşekkür ederiz.
Bir süredir Sayın Kaymakam'la görüşüyorsunuz. Sayın Kaymakamımızın bakışı ne bu durumda?
Hayır, biz sadece kaymakamlığa, savcı beyle de görüşeceğiz, vali beyle de görüşeceğiz, İçişleriyle de görüşeceğiz. Bunların hepsinden sonucunda bir toparladıktan sonra yapacağız. Şu an için bir şey söylemeyelim. Teşekkür ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Ereğli İlçe Başkanı Hayrettin Kartal, teşkilat binasında bir basın toplantısı düzenleyerek gündemi değerlendirdi. Kartal yaptığı basın toplantısında geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirilen Sevgi, Barış, Dostluk, Kültür ve Sanat Festivali'ne övgü dolu sözlerde bulundu.
Bu yıl 20.si yapılan Karadeniz Ereğli Uluslararası Sevgi, Barış, Dostluk Festivali tam da Karadeniz Ereğli'ye bağımsız, laik, demokratik cumhuriyet değerlerine, Atatürk'e bağlı çağdaş insanların yaşadığı kente yakışır bir olgunlukla yapıldı. Türkiye'nin değişik yerlerinden, komşu il ve ilçelerden de yoğun katılımların olduğu festivalde her siyasal görüşten, her toplumsal kesimden, işçisinden köylüsüne, esnafından memuruna, tüccarına, gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine, başı açığından tesettürlüsüne on binlerce insan barış, huzur ve kardeşlik içinde dopdolu bir 3 gün geçirdi. Bazı çevrelerin olumsuz propagandalarına rağmen bu festival son yılların en görkemli, en yığınsal festivallerinden biri oldu. Bu festival gösterdi ki Karadeniz Ereğli halkı festival kültürünü tam anlamıyla özümsemiş, benimsemiş ve sahip çıkmıştır. Böylesine büyük bir organizasyonun altından başarıyla çıkan en başta belediye başkanımız Sayın Halil Posbıyık'a, belediye başkan yardımcılarına, belediye meclis üyelerimize, daire müdürlerine, temizlik işçisinden memurlarına kadar tüm belediye emekçilerine Cumhuriyet Halk Partisi Karadeniz Ereğli İlçe Örgütü olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu festivali büyük bir misafirperverlikle benimseyen Karadeniz Ereğlili hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu festivalin barış ve huzur içinde geçmesi için canla başla çalışan ilçe emniyet müdürümüze ve tüm emniyet görevlilerine teşekkür ediyoruz.
Kartal konuşmasının devamında Ereğli'de yaşanan siyasi gelişmeler hakkında şunları söyledi.
Özellikle yılbaşından bu yana Karadeniz Ereğli Belediye Meclisi'nde yaşanan ve ardı ardına gelen bazı açıklamalarla Karadeniz Ereğli'de gündeme oturtulmaya çalışılan süreç, Latin Amerika'nın meşhur arkası yarın kuşağındaki Yalan Rüzgarı dizisine dönüştü. Ve bu yalan rüzgarı üzerinden de seçimler öncesi Karadeniz Ereğli Belediyesi, Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Karadeniz Ereğli İlçe Örgütü'nü yıpratmaya, Ereğli halkını ve Cumhuriyet Halk Partisi tabanını spekülatif haber ve bilgilerle yönlendirme kampanyasına dönüştürülmek isteniyor. Biz ilçe örgütü olarak bu açıklamalara herhangi bir yanıt vermedik. Bundan sonra da zorunlu olmadıkça yanıt vermeyeceğiz. Ancak özellikle altını çizerek belirtmek gerekir ki bizim Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü olarak belediye meclis üyelerinden beklentimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal demokrat belediyecilik anlayış doğrultusunda soran, sorgulayan, düşünen, araştıran ve projeler üreten bir çalışma içinde olmalarıdır.
Bu çalışmayı parti disiplini içinde partinin birlik ve bütünlüğünü koruyacak bir ekip anlayışı dayanışması içinde yapmalarıdır. Partinin grup toplantısında tartışan, grup kararı alındığında da mecliste adam gibi arkasında duran bir anlayışla davranmalarıdır. Ancak ne parti disiplini ne belediye meclis üyeliğinin görev, yetki ve sorumluluğunu taşıyamayanların yıllardır sormadan, sorgulamadan, düşünmeden, tartışmadan, üretmeden meclis üyeliğini parmak indir, parmak kaldır zannedenlerin bugün belediye başkanını ve ilçe örgütünü suçlamaya kalkmaları trajikomiktir. Hedefleri bellidir. Karadeniz Ereğli Belediyesi'nin daha çok hizmet üretmesini engelleyerek seçimler öncesi belediye başkanını yıpratmak, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmak istemektedirler. Karadeniz Ereğli'de Sayın Halil Posbıyık'a karşı, CHP'ye karşı birleşmeye çalışan çıkar ve menfaat odakları, Cumhuriyet Halk Partili görünmeye çalışan Truva atlarını da yedeklerine alarak Ereğli'yi kurtlar sofrasına yatırmanın peşindeler. Ama tüm çabalarınız boşunadır. Hevesleriniz kursağınızda kalacaktır. Tüm engellemelere rağmen, kara propagandalara rağmen Karadeniz Ereğli Belediyesi hizmet üretmeye devam ediyor, edecek.
Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde 6 Nisan 2012 tarihinde meydana gelen köprü faciasından 15 ay sonra cesedine ulaşılan Aziz Gülşen'in cenazesi Yolgeçen Köyü Gülşenler Mahallesi'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Gülşen'in cenazesi olaydan sonra kazılıp tekrar toprakla kapatılan mezara defnedildi. Çaycuma Devlet Hastanesi morgundan alınan Gülşen'in naaşı Çaycuma Belediyesi cenaze aracıyla Yolgeçen Köyü Gülşenler Mahallesi'ndeki evinin önüne getirildi. Cenaze törenine Zonguldak Vali Yardımcısı Mehmet Tevfik Emre, Çaycuma Belediye Başkanı Mithat Gülşen, İl Afet ve Acil Durumu Müdürü Ahmet Güngör ile köy sakinleri ve yakınları katıldı. Evinin önünde düzenlenen törende Kur'an-ı Kerim okunup dua edildi. Gülşen'in eşi Resmiye Gülşen ve yakınları cenaze aracına dokunarak gözyaşlarına boğuldu. Gülşen cenazenin götürülüşü sırasında "Allah'ım cennetin içine girsin kıymetli arkadaşım benim" diye gözyaşı döktü.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. من شر النفاثات في العقد ومن
Eyle. Vakti tamam olanları da imanla, Kur'an'la güzel. Değerli kardeşlerim, az sonra namazda helallik isteyeceğiz ama burada da hanım kardeşlerimiz
Allah'ım cennetleri içine girsin. Mekan cennet olsun. Arkadaş.
Daha sonra cenaze aracıyla evinin yakınındaki musalla taşına taşınan Aziz Gülşen'in naaşı, Çaycuma Müftüsü Ömer Keskin'in kıldırdığı cenaze namazının ardından aile mezarlığında toprağa verildi. Mezarın olayın meydana geldiği 6 Nisan 2012 tarihinde kazıldığı ancak cenazelere ulaşılamaması nedeniyle yeniden kapatıldığı öğrenildi. 6 Nisan 2012 tarihinde Çaycuma Köprüsü'nün 48 metrelik bölümünün çökmesiyle köy minibüsünde bulunan 11 kişiyle köprüden yaya olarak geçen 4 kişi Filyos çayına düşmüştü. Olaydan sonra 10 kişinin cenazeleri bulunmuş, kalan son 5 kişiden biri olan Aziz Gülşen'in cesedi 24 Haziran 2013'te Filyos çayındaki kum ocağı çalışanları tarafından bulunmuştu. Zonguldak'ta okullara yeni sıra almak yerine eski sıraların tamir edilmesini kapsayan bakım onarım projesiyle devlet 356 bin lira tasarruf sağlayacak. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı okullardaki 1500 arızalı sıra için toplum yararına çalışma programı kapsamında bir proje hayata geçiriliyor. Buna göre Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü, İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği, Milli Eğitim Müdürlüğü ve Mesleki Eğitim Merkezi ile düzenlenen ilimizdeki tüm okul sıra donatım malzemelerinin tamir, bakım ve onarım kursu projesi 1 Temmuz 30 Eylül arasında uygulanacak.
Zonguldak Meslek Eğitim Merkezi'nde gazetecilere açıklamalarda bulunan İl Milli Eğitim Müdürü Turgut Özbek, 365 gün işler devam ediyor. Bu projemize büyük önem veriyoruz diyerek başladığı konuşmasında şunları belirtti.
365 gün işler devam ediyor. Bugünkü buradaki projemiz bizim önem verdiğimiz bir proje. 1 Temmuz 30 Eylül arasında 30 kursiyer burada bizim eski sıralarımızı tamir edecek. Yenileyip tekrar okullara geri dönüşümü sağlanacak. Sıralar, yeni bir sıranın maliyeti 300 TL ama biz bu sırayı burada geçen yıl 62 bin liraya mal etmiştik. Bu yıl maliyetten dolayı 94 bin liraya mal olacak. Baktığımız zaman 3'te 2 kar oranıyla sıralarımız hem atıl durumdan kurtulmuş olacak hem de yenilenip okullarımıza yeni sıra olarak geri dönmüş olacak. İnşallah bu bir katma değer olur. Atıl durumdaki masalar, sıralar tekrar geri dönüşüm olur. Memleketimize bir de maddi destek sağlamış oluruz. 10 aileye de bu 4 ay boyunca bir para girmiş olacak, maaş almış olacak bu kişilerde.
Daha sonra Mesleki Eğitim Merkezi Müdürlüğü bahçesinde toplanan eski sıraların bakım, tamir ve boyama işlemi tanıtıldı. Sıraların onarım işini yapan genç kursiyerler de projeden oldukça memnun. Kendilerinin de bir zamanlar bu sıralarda oturduklarını kaydeden işçilerden Hamza Altıntaş şunları söyledi.
Buradaki görevimiz işte sıraları boyayıp içeriye koyuyoruz. Oradan montaj oluyor. Montajdan sonra cilalanıyor. Hazır hale getiriliyor. Bir şekilde biraz geçimimizi sağlamak şeyindeyiz. Memnunuz yani. İşten memnunuz.
Okullardan, köy okullarından özellikle gelen eski sıraları burada çeşitli istasyonlardan geçerek tekrar yapılandırıp okullara yeniymiş gibi gönderiyoruz. Bizim için iyi bir şey. Sonuçta biz de o sıralardan geçtik zamanında. Yani yenileyip tekrar o çocukların eğitimine bir nevi bu şekilde yardımcı olabiliyorsak bu bizi mutlu ediyor yani.
Bölgemizde havanın az bulutlu ve zamanla parçalı ve çok bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Elimizde 3 günlük tahmin edilen hava durumu: Cuma günü hava çok bulutlu, en yüksek hava sıcaklığı 26, en düşük hava sıcaklığı 17 derece. Cumartesi günü hava parçalı bulutlu, en yüksek hava sıcaklığı 27, en düşük hava sıcaklığı 18 derece. Pazar günü hava az bulutlu, en yüksek hava sıcaklığı 27, en düşük hava sıcaklığı 18 derece olacak.